Sezaryen sonrasında annenin bakımında en önemli olan şeylerden bir tanesi annenin desteklenmesi. Çünkü gerek dikiş yerlerinin ağrıması, gerek uykusuzluk, gerek emzirme ve bazı sezaryen doğumlarında sütün birazcık daha geç inme refleksinden dolayı daha fazla desteğe ihtiyaç duyulabiliyor. Ee, dediğim gibi sezaryenin ne şekilde olduğu da çok önemli iyileşme sürecinde. En azından ruhsal iyiliğin e, devamını sağlayabilmek için. Bunun dışında da e, hastaneden çıkış süreçlerinde verilecek taburculuk eğitimlerinde e, sezaryen dikiş yerinin bakımının nasıl yapılacağı ile ilgili, dikişlerin alıp alınmayacağı ile ilgili. Bunun dışında kişisel hijyen davranışlarına yönelik eğitimler verilerek gebeler taburcu ediliyor. Eğer ki bu eğitimleri almayan e, anne, anneler var ise onlara da kısaca şöyle önerilerde bulunabilirim. E, dikiş yerlerinin üzerine gelmeyecek aşağıda veya yukarıda iç çamaşırları giymeleri, pamuklu iç çamaşır tercih etmeleri. E, bunun dışında uzun süre oturup e, dikiş yerlerine baskı yapmamaları e, ve ilk zamanlarda ağır egzersizlerden kaçınmaları, korse ve benzeri farklı şeyler takmak istiyorlarsa mutlaka doktorlarına danışması, danışmalarını ve aynı zamanda da var ise ilaçlarının düzenli olarak alınması, beslenmelerine çok dikkat etmeleri. Çünkü bedenin değişmesi, emzirmenin başlamasıyla birlikte yeterli ve dengeli beslenme, sıvı alımı çok önemli. Bolca süt tüketmeleri de sezaryen sonrasında ayağa kalkmada uygulanabilecek püf nokta olarak değerlendirebiliriz.